Aşağıdakilerden hangisi ilk yardım çantasında bulundurulması zorunludur? Oksijenli su, gazlı bez, kağıt mendil, ağrı kesici ilaç. Doğru cevabımız tabii ki gazlı bez. Arkadaşlar gazlı bez zorunludur çünkü zaten uzun süre ömrünü koruduğu için de araç biraz da bulunuyor. Mesela oksijenli su uzun süre ömürlü olmayabilir. Kağıt mendil yine aynı şekilde, ağrı kesici ilaç zaten konulmaz, ilaçlar saklama koşulunu sağlamayabilir. Fakat gazlı bez burada önemli. Sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdaki tehlike uyarı işaretlerinden hangisi yaklaşılmakta olan kavşağın kontrolsüz olduğunu belirtir? İnceleyelim işaretlerimizi. Değerli arkadaşlar, doğru cevabımız tabii ki B seçeneği, kontrolsüz yol kavşağı levhasıdır bu. Bunlar ne? Ana yol, tali yol, ana yol, tali yol, ana yol, tali yol levhası diğerleri. Doğru cevabımız burada B seçeneği. Sonraki sorumuza geçelim. Şekle göre bir numaralı araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Evet, bakalım bir numaralı araç. Arkadaşlar A hızını azaltması, B öndeki aracı geçmesi, C takip mesafesini arttırması, D duraklama yapmaktan kaçınması. Değerli arkadaşlar doğru cevap B seçeneği, öndeki aracı geçmesi yasaktır. Nereden anladın hocam? Şu düz çizgiyi görüyor musun? İşte bu düz çizgi zaten geçmenin, sollamanın yasak olduğunu ifade eder. Sollama serbest olsa çizgi çizgi, kesik kesik çizgiler oluyor biliyorsunuz. Sonraki soruya geçelim değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizden ricam lütfen abone olun. Abone olmanız benim motivasyonumu olumlu yönde etkiler. Motivasyonum artar, daha çok video çekerim. Kalbi durmuş olan bir kazazedede aşağıdaki belirtilerden hangisi gözlemlenir? Göz bebeklerinin genişlemesi, solunumun yüzeyselleşmesi, kan basıncının artması, nabzın yavaşlaması. Doğru cevabımız burada A seçeneği. Bunu detaylandırmıyorum çünkü bir önceki videoda bir ya da iki gün önce detaylıca bu konuyu anlattım. Arkadaşlar bazı günler bazı soruları detaylandırıyorum. Mesela dünkü detaylandırdığım soruları bugün detaylandırmıyorum. Onun için videoların tamamını izlemeye gayret edin. Şu an ilk defa izliyorsanız videoyu gidip eski videolarda izleyin. Çünkü mesela burada on tane soruyu detaylandırıyorum. Dün de farklı bir on soruyu detaylandırdım. O şekilde gidiyoruz. Çünkü hepsini detaylandıramıyoruz. Zamanımız fazla yok. Onun için mutlaka ama mutlaka eski videolarda izleyin. Sonraki sorumuza geçelim. Evet, bir ilk yardım sorusu. Bebeklerde yapay solunumun uygulanması ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? A. İlk yardımcı ağzını bebeğin ağız ve burnunun içine alacak şekilde yerleştirilir. B. Bebeğin göğsünü yükseltmeye yarayacak kadar her biri bir saniye süren iki solunum verilir. Ağız içi gözle kontrol edilerek hava yolu tıkanıklığına neden olan yabancı cisim varsa çıkartılır.
D. Bebeğin solunum yapıp yapmadığı Heimlich manevrası kullanılarak bir dakika süreyle kontrol edilir. Değerli arkadaşlar, sorumuz uzun fakat kolay. Solunum yapıp yapmadığı Heimlich manevrasıyla kontrol edilmez. bir dakika süre olmaz, on saniye kontrol edilir solunum şeyi. Bu önemli. Bir de Heimlich manevrası değil arkadaşlar. Biz Heimlich manevrasını nerede kullanıyorduk? Tam tıkanmalarda. Yani bir kişi eğer tam tıkanma yaşıyorsa, herhangi bir şekilde hiçbir şekilde nefes alamıyorsa Heimlich manevrası kullanıyoruz. Bu solunum kontrolünde işe yaramaz o yöntem. Burada doğru cevabımız D seçeneğidir. Sonraki sorumuza geçelim. Tehlikeli madde taşıyan araç sürücüsü yerleşim yeri dışında karayolunda saatte altmış kilometre hızla seyrederken öndeki araçla arasında en az kaç metre mesafe bırakmalıdır? yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Hemen cevabımız altmış ikiye böldük otuz. Derseniz yanılırsınız. Özel bir istisna var. Bak altını çizmiş adam. Tehlikeli madde taşıyan demiş. Normal bir araç olsaydı altmış ikiye bölüp otuz diyebilir idik. Fakat burada tehlikeli madde taşıyan olduğunda istisna var. Aradaki takip mesafesinde doğru cevap elli. Onu da şu şekilde anlatayım size. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi takip mesafesini anlatan birkaç tane görsel var. Yarısı kadar kısaca. elli ise yirmi beş, altmış ise otuz. Yani ikiye böleceksiniz. Bölme işlemi yapacaksınız fakat bir istisna var. O da şurada yıldızlı istisna. Tehlikeli madde taşıyan araç sürücüleri yerleşim yerleri dışında karayollarındaki öndeki aracı elli metre mesafeden takip edecek en az. Yani hız altmış da olsa elli, otuz da olsa elli en az. Burada bir istisna var. Genelde burada sizi şaşırtabilirler. Buna dikkat edin. Diğer kısımlar kolay. İkiye bölerek yapabilirsiniz diğer soruları. Geçelim sonraki sorumuza. Sürücü trafik içinde yapacağı bir kural ihlalinde kendisinin ya da sevdiklerinin canını tehlikeye attığının farkında olmalıdır. Bu farkındalığı kazanmak için yapılması gereken hangisidir? Evet, başkalarını ve kendini tehlikeye attığı için kendinin farkına varması sağlanmalıdır. Ne yapmalıdır diyor. A. Trafikteki her kuralın altında yatan güvenlik gerekçelerinin sorgulanıp öğrenilmesi. B. Kural ihlalinin sonucunda maddi ceza olduğunu düşünülmesi. C. Karşılıklı saygının öncelikle başkalarından beklenilmesi. D. Kızgın ve yarışmacı motivasyonu ile araç kullanması. Arkadaşlar doğru olana bakalım, bu farkındalığı geliştirmemiz için ne yapmamız gerekir? Motiv- kızgın ve yarışmacı motivasyonu ile araç kullanmamız doğru mu? Hayır. Karşılıklı saygının öncelikle başkasından beklenmesi doğru değil. Önce kendiniz saygı göstereceksiniz. Kural ihlaline karşısında sadece maddi arkadaşlar, sadece maddi cezası uygulanacak gibi bir algı olursa param olan param var nasılsa der, tüm kuralları ihlal eder. Bu da farkındalık oluşturmaz. Cevabımız A seçeneği. Tüm kuralların sebebiyle birlikte öğrenilmesi bu farkındalığı kazandırır size. Yani şu yukarıdaki açıklanan farkındalığı. Cevabımız A seçeneği. Geçelim sonraki sorumuza.
Döner kavşaklardaki geriye dönüşlerde aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? Döner kavşak. Şöyle gözünüzde canlansın diye çizelim. A. Ada etrafında dönerken gereksiz yere şerit değiştirilmesi. B. Dönüş hızının gerektirdiği şeride girilmesi. C. Orta adaya bitişik şeritten dönüşe geçilmesi. D. Sağ ve sola dönüş kurallarına uyulması. Değerli arkadaşlar, ada içerisinde kavşaklarda mümkün mertebe şerit değiştirmiyoruz. Şeridimizi adaya gelmeden ya da kavşağa gelmeden ayarlamamız gerekiyor. Burada cevap A seçeneği, yasak olan. Sonraki soru gelsin. Sürücüler yaya ve okul geçitlerine yaklaşırken görüş yetersizliği olan tepe üstü ve dönemeçlerde aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Hızını azaltmalı, öndeki aracı geçmeli, en sol şeritten gitmeli, dörtlü ikaz ışıklarını yakmalı. Arkadaşlar yaya geçidi, okul geçidi, sürücülerin dikkat etmesi gereken yerler aynı şekilde tepe üstü ve dönemeçler. Niçin ilerisini göremez? Mesela okul geçidinde ilerisini gör, bir çocuk veya benzeri bir durum oluşabilir, yaya çıkabilir. Tepe üstlerinde de ileriyi göremez. Dönemeçlerde de ileriyi göremez. Burada ne yapması lazım? Bunların hepsinin ortak noktası hızını azaltacak arkadaşlar. Burada bu bölgelerde hızınızı azaltacaksınız. Zaten okul yaya geçitlerinde otuzdur hız. Bir de arkadaşlar bunlar sollamanın yasak olduğu yerlerde. Yaya geçitlerinde, okul geçitlerinde, tepe üstlerinde, dönemeçlerde sollama yapamazsınız. Bakın öndeki aracı geçmemelisiniz. Bak geçmeli yazmış ya, bu yanlış. Öndeki araç geçilmez. Bu da önemli, bu da çıkıyor. Bakın yaya geçidi, okul geçidi, tepe üstlerinde, dönemeçlerde öndeki araç geçilmez. Sonraki sorumuza geçelim. Yukarıda özellikleri verilen bilinç kaybı hangi hal? Hali hangisidir? Özür dilerim. Uzun süreli bilinç kaybıdır. Yutkunma, öksürük gibi reflekslerin dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkinin azalması ya da yok olması ile ortaya çıkar. Şok, koma, bayılma, baş dönmesi. Bu doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar, koma halidir. Uzun sürelidir bilinç kaybı, herhangi bir tepki ya da refleksi olmaz, yok olur. Altına kaçırma gibi durumlar ortaya çıkar koma durumunda. Şimdi bununla ilgili şurada kısa bir bilgilendirme yapayım. Şıklardaki geçenleri. Şok, koma, bayılma, aradaki farkları filan kısaca şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar şok nedir? Yaşamsal organlara uygun derecede kanlama olmaması. Yani yaşamsal organlar ne? Kalp, baş bölgesi filan. Buralarda yeter derecede kanlama olmaması sebebiyle oluyor şok. Peki şokta ne yapıyoruz? Ayakları otuz santim yukarı kaldırıyoruz. Neden? Bakın unutmamanız için size ipucu veriyorum. Çünkü ayakları kaldırıyoruz ki ayaktaki kan bu bölgeye gitsin diye.
Niye? Burada yeterli kanlama olmuyor çünkü. Yeteri kadar yaşamsal organlara kan sağlayamıyor vücut. Onun için ayağa kaldırıyoruz, ayaktaki kanı buraya sevk edelim. Bayılma nedir? Kısa süreli. Unutmayın. Geçici. Yüzeysel. Bir de şunu bilin, beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşur. Bu da önemli. Arkadaşlar komada yutkunma, öksürük gibi reflekslerin dışarıdan gelen uyarıcılara karşı tepkinin azalması ya da yok olmasıyla ortaya çıkan uzun süreli, en uzun süreli bilinç kaybı da koma. Arkadaşlar bir de bu pozisyonları bilin. Şu şok pozisyonu, şu koma pozisyonu unutmayın. Bunlar çıkıyor sınavda. Sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi toplar damar kanamalarına ait bir özelliktir? Kesik kesik akan bir kanama olması, kalp atımlarıyla uyumlu olarak akması, koyu kırmızı renkte kanın sürekli akması, parlak ve açık kırmızı renkteki kanın fışkırır tarzda akması. Doğru cevabımız atar damar kanama, toplar damar kanamalarında pardon, C seçeneği koyu kırmızı. Atar damar neydi? Açık kırmızıydı. Şimdi bu konuyla ilgili şurada birkaç konu anlatımı yapalım. Arkadaşlar kanama, bunların hepsi çıkıyor. Konuyu özetledim sizler için. Hepsini dikkatle dinleyin. Kanamalar, iç kanamalar, dış kanamalar, doğal delikler olan kanamalar olarak üçe ayrılıyor. İç kanama, dış kanamalar, kanın dışarıya doğru aktığı kanamalar, adı üstünde iç kanamalar, kanın içeriye aktığı kanamalardır. Doğal delikten olan kanamalar, ağız, burun, kulak gibi organlarda olan kanamalardır. Damar tipine göre kanamalar, kılcal damar kanaması sızma şeklindedir. Bakın bunun en büyük belirtisi. Herhangi bir tehlikesi yoktur. Basit bir yaralanmadır. Toplar damar kanaması koyu kırmızı. Bu en belirgin özelliğidir arkadaşlar. Koyu kırmızı derse toplar damar diyeceksiniz. Geçtik. Atar damarda açık renk. Bak ikisi de A ile başlıyor bakın. Bunu karıştırmamanız için size ipucu. A ile A ile. Atar damar açık, toplar damar kapalı. Anlatabildim mi? A ile başlıyor. Karıştırmamanız için bu şekilde kodlayayım ben sizlere. Şimdi bu kanamalarla ilgili bunları bilmeniz birçok soruyu çözmenize yardımcı olur. Hızlı bir şekilde sonraki sorularımızı çözmeye başlayalım. Geçelim pardon. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki çizgilerin anlamı nedir? Yaya geçidi, bisiklet yolu, taralı alana girilmez, yavaşlama uyarı çizgileri. Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı yavaşlama uyarı çizgileri. Genelde arkadaşlarımız bunu yaya geçidiyle karıştırıyor. Unutmayın arkadaşlar, bakın bu yaya geçidi değil. Zaten giderek sıklaşır. Genelde ya burada kırmızı ışık vardır ya bir gişe vardır, otoban gişesi ve benzeri. Yavaşlamanız gerektiğini bildirir. Bakın giderek de sıklaşır. Oradan aklınızda kalsın. Giderek sıklaşır. Bu kelimeyi söylediğimde akılda kalıyor. Yoksa pek kalmıyor öğrencilere. Genelde bunu söyleyince unutmuyorlar. Sonraki sorumuza geçelim.